Sen güneşsin değil mi? Sen güneşsin.
Teşekkür ederim. Evet.
Ben dünyayım. Bu da ay.
Evet.
Şimdi sen oradan ışığı gönderiyorsun.
Evet. Verdim ışığı.
Benim kafaya çarpıyor. Benim kafanın şekli bardağın üstüne çıkıyor.
Kafan aya çıkıyor. Evet.
E benim kafanın şekli de yuvarlak olduğuna göre. Ha.
Diyor.
Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ilk çağda coğrafya konusunu işleyeceğiz. Aslında coğrafya ilk olarak dünyadaki ilk insanla beraber başlıyor coğrafya bilimi.
Evet. Başlıyor. Doğru.
Ama bizim ulaştığımız kayıtlar ne zamana ait?
İlk çağ.
İlk çağ ne zaman?
İlk çağ ne zaman?
Yazının keşfi, kavimlerin göçü.
Evet. Ve göçü arasındaki süre.
Evet.
Evet.
Peki nerede gerçekleşiyor bu olay? Tabii ki bugünkü Ege ve Yunanistan'ın olduğu yerde.
Evet. Olduğu yer. Akdeniz Havzası diyebilir miyiz?
Harikasın ya. Daha ne diyebiliriz ki başka?
Buyurun.
Yani aslında bunlar Türk değiller ama Türkiye'de.
Evet. Bize yakınlar.
Evet, akrabalarımız.
Evet.
Sana daha çok yakınlar gibi sanki.
Tip olarak evet.
Evet, ben bir şey yok. <laughs> Şimdi bunlardan arkadaşlar Hekaitus'la başlayalım.
Evet.
Hekaitus da deniyor. Burada abimiz. Bu Asya ve Avrupa ile ilgili iki ciltlik kitap yazıyor. Peki niye Amerika ile ilgili yazmıyor?
Yazıyor. Henüz daha keşfedilmedi Murat. Bir sakin ol, bir sakin.
Evet.
Hep böyle yapıyorsun. Evet.
Peki Thales. Thales felsefe derslerinden de biliyorsunuz.
Evet.
Thales ne yapmış?
Güneş sistemini incelemiş ve güneş tutulmasının nedenlerini belirlemiş. Evet.
Aa, çok ilginç. O dönemde hem de.
O dönemde evet.
Milattan önce 3-4.
Başarılı bir adam.
Yüzyıl. Herodot ise aslında ne olarak biliyoruz biz?
Tarihçi koyduk oraya.
Tarihçi. Ama bir sözü var. Mısır hediyesidir.
Nil'in diyor.
Bu ne demek? Hadi bir düşünün ne demek? Yani Nil Nehri olmasaydı Mısır medeniyeti olmazdı.
Olmazdı diyor.
İşte bu anlamda aslında coğrafya bilimi yapmış oluyor. Neden? Çünkü doğayla insan etkileşimini burada ortaya atıyor Herodot.
Evet, ortaya atıyor.
Herodot onun için önemli. Unutmayalım, altını çizelim. Bunu bir yere not edelim. Yanına yıldız, üçgen, kare hepsini koyalım.
Hepsini koy. Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Geldik bizim bu olana.
Aristo.
Aristoteles. Aristo da kısaca Aristo da diyoruz.
Evet.
Buzdolabı markası gibi.
Muro der gibi mesela.
Ha, aynen öyle diyormuş.
Aynen, evet.
Mesela oradan bağırıyormuş işte Thales. La Aristo uzun çünkü nasıl bağırıyor?
Evet, aynen öyle.
Aristo da burada.
Evet, koyduk oraya.
Aristo kral adam. Aristo o zamana kadar hiç söylenmemiş bir şey söylüyor.
Ne diyor?
Lan oğlum diyor şöyle sessizce yavaş. La oğlum dünya küreymiş ya lan diyor. Yuvarlanmış ya diyor.
Hadi canım demiyorlar mı?
Yok ya.
Evet.
Ya oğlum öyle şey diyorlar. Nasıl biliyor peki bu adam o zaman?
Ay tutulması sırasında ayın üzerinde dünyanın gölgesinin yansımasına keşfediyor.
Evet. Yani aslında şöyle oluyor. Sen güneşsin değil mi? Sen güneşsin.
Teşekkür ederim. Evet.
Ben dünyayım. Bu da ay.
Evet.
Şimdi sen oradan ışığı gönderiyorsun.
Evet. Verdim ışığı.
Benim kafaya çarpıyor. Benim kafanın şekli bardağın üstüne çıkıyor.
Kafan aya çıkıyor. Evet.
E benim kafanın şekli de yuvarlak olduğuna göre ha, ha diyor Aristo.
Diyor. Ha, burada çözüyor olayı.
Heh.
Gelelim şimdi Strabon'a. Bu bizim toprağımız.
Evet.
Toprağım benim be, hala memleket kokuyor. O kadar özlemişim ki birader.
Nereli?
Amasyalı.
Amasyalı Strabon.
Elmacı.
Elmacı.
Nereli la, şeyli mi ki? Goynücekli falan mı ki?
Bilmiyorum o kadarını.
He.
Suluova falan da olabilir. Bilmiyorum.
Olur olur. Olan adam beki olur biliyor musun?
Evet, evet. Evet, belki aynen.
Evet.
Dünyanın yuvarlak olduğunu ve evrenin ortasında yer aldığını öne sürüyor.
Tam ortasında.
Tam ortası şart olsun diyor ki.
Göbeğinde.
Aynen kitabın ortasından konuştuğum yer gibi. Evet.
Bir de 17 ciltlik bir eseri var. Çok orijinal bir ismi var.
Evet.
Coğrafyacı ama çok orijinal bir isim koymuş. Coğrafya.
Evet.
<laughs> Bu eserinde bayağı geziyor. Gezdiği yerleri anlatıyor.
Evet.
İşte Kula volkanlarına gitmiş. Hatta evet türküyü de orada yazdığı söyleniyor.
Strabon.
Kula'da sevdiğim kula, Saçların boynuma dola.
Dola diyor.
Devam edelim.
Evet. Bir diğeri.
Eratosthenes.
Evet.
Bu var ya, bu adam bak benim var ya bu favorim. Eğer bunun yani bunun YouTube hesabı olsaydı ben takip ederdim, like'lardım sizin bizi yaptığınız, beğendiğiniz gibi.
Kalbimi dağladı Murat Hocam. Takip ederdim.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Şimdi bu Eratosthenes önceki bilgilerin hepsini toparlıyor. Nasıl toparlıyor kardeşim? Çünkü İskenderiye'de kütüphane müdürü.
Evet. Burada araştırmalar yapıyor, incelemeler yapıyor ve coğrafyanın aynı zamanda neyini yapıyor? İsim babalığını yapıyor.
İsim babası.
Evet.
Coğrafya kelimesini ilk defa bu kullanıyor Şahin abi.
Evet, bu adam.
Duydun değil mi? Eratosthenes.
Eratosthenes.
Ya.
Aynen öyle. Ben bir de söyleyebilsem.
Sen var ya şart olsun bak söyleyeceksin. Söyle Eratosthenes.
Eratosthenes.
Ha bu kadar.
Oldu. Tamam.
Şimdi bu dayımız Eratosthenes milat başlarında, milattan biraz sonra birkaç yüzyıl sonra dünyanın çevresini hesaplıyor.
Evet. Evet. Nasıl hesaplıyor?
Eline metreyi alıp hesaplamıyordur herhalde.
Var mı öyle bir metre var mı? Yok.
Geldik Batlamyus'a.
Evet.
Bu da bak bu en sonunculardan Almagest diye bir eseri var bu adamın.
Evet.
Ve daha çok tabii önceki bilgileri de kullanıyor bu. Ve 400'e yakın yerin koordinatlarını belirliyor.
Veriyor bize.
Yani koordinat sistemi var.
Hala onun verdiği isimlerle anılıyor birçok yer.
Vallahi helal olsun. Şart olsun tam kitabın orta yerinden konuşmuş.
Şart olsun. Konuşmuş yine.
Şimdi bu ilk çağdı. İlk çağda Yunanlılar aldı götürdüler.
Evet.
Şampiyonlar Ligi gibiydi orası.
Aynen. Şimdi kimde sıra?
Şimdi bize geldi sıra.
<laughs> Evet.
Orta çağ. Tam ortası. Kitabın orta yeri. Kardeşim bunun yerini niye değiştiriyorsun? Dur ya.
Evet, buyur.
Bir elleme ya. Şimdi geldik orta çağdaki Türk ve Müslüman bilim insanlarına. Şöyle neler yapmış kısaca bir inceleyelim.
Kim bunlar? Bunlardan ilki kim Murat Hocam?
İdrisi.
Evet, buyur.
Acaba bu Karadenizli miydi İdrisi?
Gibi.
Olabilir değil mi?
Gibi.
Şimdi İdrisi'nin bir kitabı var. Kral Roger'ın kitabı.
Evet.
Şimdi o dönemler Akdeniz'de bir krallık var. Kralın ismi de Roger değil mi? Diyor ki Kral Roger, la diyor kardeşim diyor İdrisi diyor. Arkadaş bunlar. Öyle Facebook'tan falan yok.
Herkesin kitabı var, bir benim yok.
He benim niye yok diyor.
Ha diyor.
Herkesin var diyor, benim niye yok diyor.
Ha.
Lan oğlum diyor sen de diyor <laughs> dert ettiğin şeye bak.
Hallederiz.
Hallederiz. Bir kitap yazıyor buna. Kitap Roger'ın kitabı.
Peki o zaman İdris'i sen olsaydın, sen de yapar mıydın böyle bir şey Murat Hocam?
Kardeşim ben kendi adıma yazardım. <laughs> Kitabın üstüne derdim ki ben bunu Murat Çakır kardeşime yazdım. M kareye koyardım ismini de.
Hı.
Ama kocaman da kendi adımı yazardım. Böyle de onun için tarihe geçmiş.
Adam.
Biz geçebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Olmaz. Bir de bu İdris'i böyle gümüşten kocaman bir küre yapıyor. Ada nasıl para varsa.
Gümüş para akıyor.
Şimdi satsa ne para eder o gümüş. Geldik Biruni'ye. Biruni Müslüman bilim insanları içinde en büyüklerinden biri. Neden? Bir sürü çalışması var. Matematik alanında var, fizik alanında var, her şeyde var. Ama bizde ne işe yarıyor? Eksen eğikliğiyle, eksen eğikliğini hesaplamış ilk defa Biruni.
Evet, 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 evet. Dünyanın şekli alakalı hesaplamalar yapıyor, doğru mu?
Yani biz bugün... Evet, işte tam bir meridyen yayın uzunluğunu hesaplıyor gibi.
Evet. Hesaplıyor.
Biz bugün eksen eğikliğini anlatırken zorluk çekiyoruz. Adam hesaplamış. Neydi eksen eğikliğinin derecesi?
23 derece 27 dakika.
Dakika. Evet, harikasın.
Evet.
İbn Batuta sizde.
Bir de evet, bu arada bu Biruni aynı zamanda Gazneli Mahmut'un danışmanı.
Yo.
Tabii ki yani coğrafyacı o zaman daha fazla önem veriliyor Murat Yani bu konuda çeşitli söylentiler var.
Ne kadar maaş alıyormuş?
Asgari ücret, prim, yol.
Oo, Yemen'de veriyor muymuş?
Tabii. Tabii o zaten sarayda yaşıyor zaten.
He tamam. İbn Battuta'yı da sen al.
Evet, geldik şimdi İbn Batuta. Bu adam Fas'tan yola çıkıyor. Ha bunun böyle bir şöyle bir hikayesi var bak. Diyor ki köylülerine ben diyor bir hacca gideceğim diyor.
Karısına diyor.
He, Allah'ın izniyle diyor haccımı diyor eda edip geleceğim diyor. Bir çıkıyor, çıkış o çıkış. 29 yıl boyunca dünyayı geziyor.
Oğlum bunu dolandırmış olmasınlar lan.
Biraz sıkıntılı.
Dolandırmış olmasınlar bunu. Şu
Olabilir yani ama 29 yıl bir insan değil mi yani?
gezi. Evde nasıl huzur yoksa.
Bırak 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 o hikayeleri bana anlatma.
Demek ki evet.
Evet. İbn Batuta'nın Rıhletü İbn Batuta adlı kitabı var.
Evet.
<laughs> Kendi ismini vermiş o kitaba da.
Vermiş.
Evet.
Bir diğeri İbni Haldun.
Coğrafya sözünü söylediği iddia edilir.
Kaderdir. Evet, her zaman.
Ama öyle olmadı. İbrahim Himmetoğlu muydu?
Evet.
O mukaddimeyi okumuştu.
Evet, bize söylemişti bunu.
Öyle bir şey yazmıyor kardeş demişti böyle.
Demişti, evet.
Evet öyle yapmıştı. İbn Haldun da aslında bir sosyoloji alanında çalışan bir bilim insanı.
Evet.
Mukaddime adlı eseri var ve coğrafya kaderdir sözü bu bilim insanına atfediliyor.
Evet. Bir diğeri El Harizmi.
Kitap Suret el Arz. Yani suret, görünüş, arz, yer.
Evet. Evet, arz, dünya, yer, evet.
Yani yerin görünüşü. Aslında yer şekilleri, yerin görünüşü.
Evet. Onu anlatıyor. Aynen öyle.
Evet.
Mesudi. Bu ne diyor?
Çayırlar diyor, altın diyor.
<laughs>
Yani Altın Çayırlar isimli eseri var.
Eser kalem alıyor. Evet.
Bak arkadaşlar o kadar geniş ki aslında bu alan. Yani bir sürü Müslüman ve Türk bilim insanı bulursunuz ama biz müfredatta geçen kadarını size verdik.
Yeterli bu kadarı.
Şimdi dünya döndü dolaştı, bizimkilerin devri bitti.
Evet. Sırada kimler var?
Sırada aslında yine Osmanlı'nın yol açtığı bir durum var.
Ne?
Coğrafi keşifler.
Keşif. Evet. Kimler ön plana çıkıyor burada? İspanyol ve Portekizli gemiciler.
Portekizler.
Doğru mu?
Bunu acaba harita üzerinden mi işlesek Murat Bey?
Tabii tabii tabii. Aç haritayı.
Tabii ki şöyle hemen kalemimi açalım.
Evet.
Şimdi gençler, çok değerli arkadaşlar. Aha gitti.
Ben sana söylemiştim canlı yayın evet, kazası yaşayacağımızı.
Şart olsun çok yağmış oldu. Olsun ya, ben anlayışla karşılaşacağını düşünüyorum şöyle, evet.
Önemli değil. Tamam. Evet, tamam. Evet.
Şimdi Osmanlı şu bölgeyi hemen çizerek gösterelim. Harita bilgim de şart olsun çok iyi. Bak şurayı kapatınca, yani alınca burayı hangi yolları kapatmış oldu?
Evet. İpek ve baharat yolu.
İpek ve yani Çin'den gelen, tabii tek bir yol değil böyle, ve Hindistan'dan gelen baharat yolunu kapatmış oldu.
İpek. Evet. Baharat yolu. Evet.
Avrupalılar
Sizin yolunuza mı kaldık lan diyor.
öyle demiyor. Nereye diyor oğlum lan adam mahveder vallahi.
Osmanlı aynen. Evet.
Şimdi diyor ki lan ne öğrenecek ne öğrenecek düşünürken oradan Bartolomé Diaz adlı bir yiğit isim çıkıyor, diyor ki kardeşim diyor ben diyor şu Afrika'nın altını dolansam diyor.
Evet. Şimdi Avrupalılar bilmiyor ama Araplar biliyor burayı. Bu bölgeyi biliyorlar. Yani buradan böyle bir yolun olduğunu biliyorlar. Tabii ki bilgi aktarla aktarla Avrupalılar da bununla alakalı duyumlar alıyorlar. Doğru mu?
Evet, evet.
Sonra Bartolomé Diaz ne yapıyor? Devam et kardeşim.
Bartolomé Diaz ne yapıyor? Bartolomé Diaz buradan başlıyor.
Nereden başlıyor?
Bak buradan Avrupa'dan başlıyor.
Evet. Geldi.
Ümit Burnu'na kadar geliyor. Benden bu kadar kardeşim diyor.
Gerisini de siz halledin.
Heh, benden bu kadar diyor.
Ha.
Yani o zaman elimden gelen budur.
Benim adım Hıdır. Bu da bu kadar. Evet.
Şimdi o zaman Bartolomé Diaz nereyi keşfetmiş?
Ümit Burnu'nu keşfetti.
Ümit Burnu'nu keşfetmiş.
Evet.
Peki Bartolomé Diaz sancağı kime teslim ediyor?
Kime teslim ediyor?
Vasco da Gama.
Gama. Evet.
Diyor ki bundan sonrasında diyor Vasco gitsin diyor. O da diyor bizim önemli değerli bir kardeşimiz diyor.
Evet.
Onun da diyor hani bir diyor çorbada tuz olsun diyor. Onun da diyor kazanı kaynasın diyor. Şimdi bu ne yapıyor buradan Vasco da Gama bu sefer?
Çıkıyor buradan.
Çıkıyor abi.
Evet.
Ümit Burnu'na da geliyor.
Geldi.
Oradaki meşaleyi alıyor. Hindistan'a gidiyor.
Hindistan'a gidiyor. O zaman Avrupa'dan çıkıp Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a ulaşan ilk kişi Vasco da Gama.
Kimmiş? Gama.
Evet.
Harika bir isim. Sonra Vasco...
Peki bu Vasco da Gama'nın bunu yapış sebebini bir anlatsana Murat Hocam.
Ya bu aramızda mı kalsa acaba?
Yo yo anlat. Hayır, bu herkes
Anlatayım. Şimdi ne diyor Vasco da Gama'nın karısı Elizabeth? Diyor ki gidiyor günde. Orada tabii Kolomb'un karısı da var. Diyor ki bizim diyor herif diyor Hindistan'ı diyor gitti diyor Ümit Burnu'nu dolaştı diyor. Tabii karısı Kolomb'un karısı doluyor Maria. Eve gidiyor. Boyun devrilsin Kolomb diyor. Beni diyor rezil ettin diyor. Milletin diyor hocaları diyor nereleri keşfediyor diyor. Şimdi Kolomb tabii duramıyor. Diyor ki ben de diyor nasıl olsa diyor dünya diyor küre diyor. Sürekli diyor batıya gidersem diyor Hindistan'a ulaşırım diyor.
çıkıyor yola.
Çıkıyor yola. Alıyor gemisini, ekmeğini, aşını.
Kolem alabilir miyim?
Buyurun. Yolunu göster.
Yol şuradan tam şöyle çıkıyor şöyle.
Tamam, geliyor.
Şuraya geliyor buraya Orta Amerika'ya.
Üle diyor.
Aha bu kadar yakın mıydı la Hindistan diyor. Ta o kadar dolaşmaya gerek yokmuş diyor.
Yoğunmuş diyor. Ondan sonra yanında bir adam var. Böyle yapıyor.
Şşş diyor, ses etmeyin. O zaman buradan tabii Kolomb gelip pırtısını pırtısını topluyor geri gidiyor.
Size ben kurbanım. Evet.
Bunun yanındaki adam ne diyor?
Ben diyor yeni bir kıta keşfettim diyor.
Kim bunun adı ne?
Amerigo.
<laughs> Amerikan Vespucci.
Vespucci. Adam kıtaya kendi ismini veriyor.
Evet.
Yani biz bulsaydık ikimiz M kare olacak kıtanın ismi.
Olacaktı verirdik evet.
Yani mesela işte Şahin abi bulsaydık Kuzey Şahin, Güney Şahin olacak değil mi?
Şahin diye evet olabilirdi evet.
Evet. Sonra Magellan'da durur mu? Onun da karı baskı yapıyor.
Tabii.
Herkesin diyor kocası bir şeyler yaptı diyor.
Evde huzur yok Murat Hocam.
Evde huzur yok ya.
Evet.
Tat tuz hiç kalmamış.
Aynen.
Yemek neyi yapmıyor.
Ne karar alıyor? Ben diyor dünya tur atacağım diyor.
Evet.
Kimine?
Yanında bir çok delikanlı bir adam var.
Kim?
El Kanun.
Kankası.
Kankası.
Bunlar çıkıyorlar yola. Geldiler. Devam ediyor. Atlas Okyanusu'nu geçiyorlar. Güney Amerika'nın ucundan Magellan Boğazı. Burayı da Magellan'ın kendisi keşfediyor bu arada.
Evet. Ne kadar bencil adamlar.
<laughs> Sonra arkasından Pasifik Okyanusu'ndan devam ediyor.
Harita bitti deyip geri mi dönüyor hocam?
Evet. Hayır. Diyor ki nasıl olsa dünya yuvarlak. Ben diyor devam edeceğim.
Evet. He.
Buradan geri başlıyor. Başlıyor derken aslında devamı.
Devam ediyor.
Evet, sonra buraya geliyor. Tabi bu adamlar sadece yolculuk yapmıyorlar. Bulundukları yerlerdeki adalara uğruyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Eğleniyorlar.
Filipinlerin oraya gelince diyor ki kardeşim çek sağa şurada diyor, bir diyor çayımızı içelim diyor.
Tesiste duruyorlar.
Dinlenme tesisi. Filipinler dinlenme tesisleri.
Evet.
Buradaki bir yerli kabileyle samimi oluyorlar. Yerli kabilenin reisi diyor ki kardeşim diyor şurada diyor bir kabile daha var diyor. Bunlar bizi mahvediyor diyor.
Şunları bir şamarlayalım diyor.
Şunlar diyor şamarla diyor. Sen karışma diyor. Aşağı alıyor burada bunları.
Evet.
Hemen orada adanın kenarına çekiyor gemiyi. Şey diyor ki Delcano'ya sen diyor şeye otur güverteye çayını diyor al eline.
Tes.
Beni diyor sadece izle. Yanına 9-10 tane kankasını alıyor iniyor aşağı. Yerliler bunları bir zopalıyor. <laughs> Bir zopalıyor bunları.
Şamarlıyor.
Ağız burun neyse burada Magellan'ı öldürüyorlar.
He.
Elcano baktı iş olacak gibi değil. Pırısını pırtısını topluyor. Kankasını orada bırakıyor. Aslında yani biraz burada mübalağa etmişler. Del Cano delikanlı falan değil.
Değil tabii canım.
Kankasını satıyor. Evet. Sonra Del Cano Magellan'ın kaldığı yerde ne yapıyor? Devam ediyor ve başladığı yere geri dönüyor. Turu tamamlıyor.
Turu tamamlıyor.
Evet.
O zaman bu 5 isim coğrafi keşiflerde çok önemli.
Evet.
Evet, şimdi peki daha sonra bu dönemde Osmanlı ne yapıyor? Osmanlı durur mu?
<clears throat> Durmuyor.
Bu Osmanlı'nın çok ilginç bir şekilde en büyük bilim insanlarından biri Fatih Sultan Mehmet'tir.
Mehmet, evet.
Gerçekten dünyada saygı gören bir bilim insanı.
Evet, döneminin evet.
Batlamyus'un eserlerini Arapçaya tercüme ettiriyor. Yani çok önemli bir atılım bu.
Evet.
Ve coğrafyanın gelişimini çok olumlu etkiliyor. Peki Piri Reis, Piri Reis aslında bir gemici ve Osmanlı'nın da derya.
Ne yapıyor? Gemici. Kaptanı deryası. Evet.
Piri Reis'in biliyorsunuz Kitab-ı Bahri adlı bir eseri var.
Eseri var.
Haritalardan oluşuyor. Ceylan derisi üzerine çizilmiş.
Evet.
Kitab-ı Bahri adlı eserinde Güney Amerika, Akdeniz çevresi gibi birçok bölgenin haritaları mevcut.
Çiziyor. Ve dünya haritasını çiziyor.
Evet.
Daha sonra Seyyid Ali Reis kitabı, evet, ve Kitabül Muhit.
Miratül Memalik. Kitab-ı Muhit.
Evet.
Bu Seyid Ali Reis Portekizlerin yanına savaşmaya giderken gemisi batıyor, yürüyerek geliyor garibim.
Hindistan'dan ha.
Bağdat üzerinden geliyor, Hindistan'dan geliyor.
Vay be.
Bunu asıyorlar. Evet, kaybetti gemiler battı diye.
Gelince niye?
Katip Çelebi.
Evet. Kıtalar, ülkeler, dünyanın şekli, bitkiler ve bunlar bu konularla ilgili Cihan Nüma, Dünyanın Aynası adlı eseri kalem alıyor kendisi.
Yani
Evliya Çelebi.
en bildiğimiz.
Evet. Seyahat ya Resulallah'tan yola çıktığı söylenilerek. Evet.
Evet, şefaat diyeceğine seyahat diyor ve evet.
Evet. Yola çıkıyor. 40 yıldan fazla Anadolu'yu, Kafkasları, Balkanları, yani bugünkü Türkiye'nin sınırlar içerisinde yer alan alanların dışında çevresini de geziyor ve bunu kalem alıyor. Ne diyor? Evliya Çelebi Seyahatnamesi diyor.
Seyahat. Çok orijinal.
Evet.
Evet.
Oldukça yaratıcı.
Ya yeter gayrı diyor ya. Yeter diyor iki.
Hep gez, toz, nereye kadar?
Hep diyor gezdin diyor, gördün diyor, harita çizdin bir şey diyor. Artık diyor bu bilime dönüşsün.
Evet.
Alexander von Humboldt.
Humboldt.
Bu adam ne yapıyor?
Fiziki coğrafyayı kuruyor bir. Yetmiyor. Diyor ki bu iş böyle olmaz. Bir de diyor buna diyor temelleri oturtmamız lazım diyor coğrafyayı.
Sürprizlerimiz tüm hızla devam ediyor.
Evet.
Evet. Kozmos adlı eseri var.
<laughs> Evet.
Evet.
Sonra
Durur mu Karl Ritter? O da Karl Ritter.
evet.
Yapıştırmış cevabı. Sen demiş fiziki coğrafyayı kurduysan ben de beşeri coğrafya kurdum.
Coğrafya kurarım. Evet.
Mukayeseli genel coğrafya.
Peki Ratzel durur mu?
Ratzel demiş ki kardeşim bana ecik var ya demiş beşeri coğrafyada bana da bir yer ayır.
Heh. O da al demiş, siyasi coğrafya senin.
Heh. Hatta Hitler değil mi bunun kitaplarını okuyor, bunu örnek alıyor Hitler.
Evet, evet. Evet.
Çok
Sonra Vidal de Blahe.
tam söylemek istiyorum.
Evet.
Paul Vidal de la Blache.
Oh.
Bir Fransız.
<laughs> Evet, isminden anlaşılacağı üzere.
Değil mi?
Bu da bölgesel coğrafyanın metodunun kurucusu kendisi.
Evet.
Bu da bölgesel coğrafya kalıyor buna da en son.
Ha, en son ben de onu vurayım diyor.
Aynen öyle.
Biz de en son işte bu kanalı kurduk arkadaşlar.
Evet.
Bu konuyu da bitirdik. Lütfen bu kanalı takip edin. Beğenin. Ve aynı zamanda onun üstünde bir zil var.
Evet.
Onu da açın.
Evet. Ve Instagram hesaplarımızı takip edin.
Unutmayın.